Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys bölüm 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. Stumble Pass varmış. Şöyle görevler mi var lan yoksa bunda da? Aa evet, bir skin kazandık. Nereden kostüm? Aa, benim bunlar varmış. Neyse, bu bayan şeyi bu olsun. Aynen, nice. Şimdi görev mörev bir şeyler yok herhalde, görev mörev bir şeyler. Her neyse arkadaşlar. Tekrardan hedefimiz birinci olmak. Birinci <laughs> olmaya çalışacağız yine. Yapamadığımız şey maalesef. Şunu şuraya alalım. Birinci olmak için Wi-Fi açık mı benim? Aynen açık. Birinci olmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Bölüm açsın, ben geleyim. Böyle bir yer geldi. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım. Zıpla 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 zıpla, çekin. Allah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şuradan gidelim, şuradan şuradan. Aç yolu aç, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çarpma çarpma, Allah. Daha gittik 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 gittik. Vallahi gittik. Kurban olayım. Dur beni salın, bir salın beni. Beni bir salın. Beni bir salın, salın beni. Çok güzel. Gidiyoruz. Hadi bakayım. Evet. Lan. Lan top var orada. Şuradan gidelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bitiriyoruz, bitiriyoruz. Durun durun durun. Bitiriyoruz vallahi bitiriyoruz. Hop. Bombalama. Evet, bitirdik. Bu bölümü bitirdik tabii. Şimdi bu malları bekliyoruz. 3 kişi kaldı. Kesin evet. Bu mal gitti. Bir kişi kaldı evet. Ve bitti. Biz kendimizi kurtardık. Diğerleri umurumda bile değil. Biz neredeyiz? Bakıyorum. Biz neredeyiz lan? He. Tarif edemeyeceğim bir yerdeyiz. Ortalarda. Evet, tekrardan seçiyor. Başladığında ben geleyim. Böyle bir yer geldi. Bunu oynamıştık geçen bölüm. Ve burada kazanmıştık galiba. Birileri önden gitsin. Rica ediyorum. Evet, orası yanlış. Orası da yanlış. Aa, orası doğru. Evet, biri gitsin. Oo, burası da doğru. Burası da doğru. Burası da doğru. Burası da doğru. Lan biri gitsin. Orası yanlışmış. Lan bekleyin. Durun. Yalnız bu kadar kişi bir anda finish'e gidersek kazanamayız, alamayız oyunu. Lan lan en öndeyim. Dur, düşeceğiz. Evet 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 evet. Hadi. Gitsin biri. Lan ittirmeyin beni. Ha evet, şurası. Lan kimse gitmeye cesaret edemiyor ha. Ben de dahil tabii.
Anam orası doğru. Orası da doğru. Büyük ihtimalle orası doğru. Gidin. Aa, yardır. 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 Zıpla zıpla zıpla. Yapıştır yapıştır. Koş koş koş. Aa vallahi bitirdik. Bitirdik. Biz paçamızı yırttık. Çok güzel. Şimdi malları bekliyoruz. Son bir kişi şu öndeki alacak. Ya o mal şu alacak. Şu kazanacak derken süre bitmesi alır. Evet aldı. Biz 8 kişi kaldık artık. Ya 8'den 4 kişiye düşüyordu. Ya da direkt 8 kişi arasından birinciyi seçiyordu. Öyle hatırlıyorum. Ya da 4'e de düşüyor olabilir. Bilmiyorum. Abo ben burayı hiç bilmiyorum ha. Büyük ihtimalle bir kişi tek alıyor. Bakacağız şimdi. Aynen kanka, bir kişi tek alıyor. Ve ben düştüm en başta. <laughs> Yine düştüm. Tüh. Aman uğradım, lütfen herkes düşsün. Düşün lan. Allah geliyor. Çekil lan. Çekil çekil çekil. Ah, hadi düşme. Bekle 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 bekle. Kapandı kapandı kapandı. Zıpla kanka. Hop Allah. Burası zıplayamıyor mu? Büyük ihtimalle birinci olamayacağız bu el. Lan gel lan Allah. Yapacağınız oyna da yapacağınız işe de. Yardır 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 yardır. Yardır. Geçtik. Zıpla. Zıpla. Geçtik. Hadi o kim en öndeyse bitirmesin. Rica ediyorum. Kim en öndeyse bitirmesin. Ama bitirecekler. Evet bitti. Evet arkadaşlar, ilk defa bu kadar <laughs> ilerledik. Şimdi tekrardan deneyeceğiz mecburen. Daha kaç dakika oldu? Daha 4 dakika, 4-5 dakika oldu. Ha. Aa. Ama Batuhan mıydı o? Neyse. Bana ne? Evet, harita başı aldı. Geldiğinde ben. Böyle bir harita geldi arkadaşlar. Evet, o harita nice. Tabi 16 kişi arasından seçildiği için çok rahat bir şekilde geçebileceğimizi düşünüyorum. Evet. Birisi önden gitsin kanka. Lan beni ittirmeyin, beni ittirmeyin. Allah! <laughs> Düştüm. Geçen el hiç düşmeden mi geçirmiştik? Öyle hatırlıyorum. Ama mecbur orası olacak zaten kardeşim. Allah! <laughs> Neyse. Onlara çok yardımım dokundu ve tekrardan düştüm. Lan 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 lan. Bu el mallığım tuttu benim. Koş koş koş. Yardır yardır yardır. Yardır yardır. Lan şurası kaldı zaten. Yapıştır. Çok güzel. Bitirdik. Kaçıncı olarak? Üçüncü olarak bitirdik. Çok iyiyiz. Şimdi bu malları bir saat bekleyeceğiz. Bu mallar bitsin gelelim. Evet arkadaşlar, çok şükür bir saatin sonunda bitirdiler.
Ben neredeyim? Kendimi arıyorum. Evet, yine ortalarda bir yerdeyim. Anlatılmayacak bir yerdeyim. Hadi bakayım. Bakayım ne gelecek. Bakayım bakayım bakayım. Böyle bir şey. Bunu geçen videoda oynamıştık bunu. Evet. O yüzden az çok biliyorum ama <laughs> yine hiç iyi bir sonuç alacağıma hiç emin değilim. İnanmıyorum da zaten iyi bir sonuç alacağıma. Allahu Ekber. İnanıyor. İnanmak başarmanın çeyreğidir. Şuradan gidelim. Ya vurmayın kardeşim bana. Sizin benimle alıp veremediğiniz de var. Ana satayım, nereye gelmiştim nereye, en başa geldim geri. Hadi geçer miyiz? Geçemeyiz. Kanka yandan geçiliyormuş. La yana git. Yana git. Tabi buradan da top yağmuruna tutuluyoruz. Lütfen bir kişi bile bitirmeden adam akıllı bir sonuç yapayım. Evet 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 evet. Çok güzel gidiyorum. Çok iyi çok iyi çok iyi. 4 kişi bitirmiş. Anasını satayım, çabuk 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 8. olayım bari. <laughs> Anasını satayım, yine birinci olamadım. Evet arkadaşlar. Haritalar kayıyor gidiyor ve böyle bir harita geldi. Oynamış mıydık? Aynen. Bunu da geçen video oynamıştık. Ama sıkıntı yok. Tek derdimiz turu atlamak. Şuradan geçin. Ya ananı. Hadi hep sağdan gidelim beyler. Şu an yalnız çok iyi gitmiyor muyuz? 16 kişi seçiyor ve biz gayet iyi gidiyoruz. Yardır yardır yardır, tamam. Biz kurtulduk demeye çok isterdim ama burada kesin net düşeceğiz bir yerde. Evet. <laughs> Kendimi ne kadar da iyi biliyorum. Yardır yardır. Dur dur dur. Dur dur dur. Ananı. Evet ve bitirmeler ardı ardına gelecek şimdi. Ya panik yapıyorum. Panik yapıyorum. Çok panik yapıyorum. Lütfen orada 16 kişi olmasın. Lütfen. Ve gitti el. El gitti. Zıpla zıpla kanka zıpla. Son şansımız derken herkes bitirdi zaten. Evet, bu elde atlayamadık. Bir el daha oynamaya istiyorum. Evet, bitti arkadaşlar. Bu elde kaybettik. <laughs> Çok efsaneyiz. Evet, tekrardan böyle başlayıp geleyim. Böyle bir harita geldi.
Gayet zor bir harita benziyor. Son elimiz arkadaşlar. Tabii yenilirsek son elimiz. Yenilmemek için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Derken en baştan düştük. Çok yine efsaneyiz. Evet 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 evet. Lan mal olmayın kanka. Şuradan gidelim işte. Hop zıpla. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi zıpla. Hadi koş koş koş. Hayır hayır hayır. Evet evet evet. Hayır hayır hayır. Evet evet. Hayır hayır hayır. Evet evet. Finish mi? Değil. Daha bayağı bir yolumuz var anlaşılan. Ana avradını nasıl sert geliyorlar. Ve ikinci olarak bitireceğiz. Evet. İkinci olarak bitirdik bu eli arkadaşlar. Bir dahaki el başlasın geleyim. Ve haritalar yine kayıp gidiyor derken yine bunu seçti. Yapacak bir şey yok. Finish'e yetişmeye çalışacağız. Çok dikkatli oynamam lazım. Yine her zamanki taktikle şuradan gitmeyi tercih ediyorum. Aa, burada da toplar çok sert gidiyor ya. Baksana şuna abi. 8 kişi tek alıyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor zaten 16 kişinin 20'si orada. Allah. Lan! Yapma. Evet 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 evet. Evet yapma ya. Bekle kanka, düşme düşme. Evet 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 evet. Zıpla buraya. Çok güzel. Zıpla. Ya! Hayır ya, yine panik yapacağım ve kaybedeceğim büyük ihtimalle. Ya da kaybetmeyeceğiz. Finish'e gideceğiz ama derken 20 kişi geçmiş. Evet arkadaşlar bu elde kaybettik derken hadi lan. Son bir şans. Diğer kanka o gitti. O da gitti. Evet maalesef arkadaşlar yine yenildik. Yine birinci olamadık. Bu videonun da burada sonuna geldik derken daha 10 dakika olmuş. Aga bir el daha tak. Yine aynı haritayı verdi. Son gerçekten artık bu sefer son haritamız. Bu bölüm daha da oynamayacağız. Bu sefer buradan gitmeyi deneyek. Evet. Kasıyor internet. Soyunu geçtik. Yandan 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 yandan. Aa, kırmızı yerde yavaşlatıyor. Onu fark ettim. Zaten biliyordum da unutmuşum. Zıpla. 16 kişi alıyor. Sakin olalım. Ama çok da sakin olmayalım. Ya aga. Ben niye bu saçma yerde düşüyorum? Evet. Dur, la dur, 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 da dur, da dur. Geliyor. Geliyor çabuk. Geliyor, yetiş şuna. Bu eli de daha kaybedersem bana yuh olsun.
Bekle. Yardır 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 yardır. Hadi evet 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 evet. Lan orada şey yok muydu? Her yer mavi. Atladım vallahi atladım. Buradan da atladım. Evet çok güzel çok güzel çok güzel. Evet. Bitirdik vallahi bitirdik. Evet süreyi kısıtlı arkadaşlar. Böyle bir harita seçtim. Oyuna bambaşka haritalar eklemişler gerçekten ya. Ama güzel olmuş. Ne yalan söyleyeyim, güzel olmuş. Lan suya düştük. Lan ben neredeyim? Şu an yok oldum. Oyun efsane bir bug'a soktuk. Yine yokum. Ben niye yokum? Ha geçtik. Ha gözüktük çok şükür. Lan bu sefer gözüküyor, ben kendimi şey atıyorum. Zıpladım. Vallahi geçtim. Seri olmamız lazım birazcık arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Artık buradan yardır. Yardır artık buradan. Arkada 8 kişi bırakmış mıyızdır sanmıyorum. Çünkü arkada çok az kişi kalmış derken ben yine mal gibi düştüm. Aga bu oyun çok zor. Net eminim. Bu bölüm daha doğrusu çok zor. Şu an elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Buralara düşmememiz lazım. Şu an onu anladım. Çünkü oyun bizi oraya atmaya çalışıyor. Evet ben... Evet. Evet iyi arkadaşlar, bu videonun burasına kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.